Ya boş verin Kamuran'ı falan. Başka konuşacak konu kalmadı mı?
Sana göre hava hoş. Bekarsın nasıl olsa.
İyi o zaman siz bu önemli konuyu halledin, hadi bana eyvallah.
Bir kuaförümüz eksikti yani.
Hep Şule'nin yüzünden.
Bunlar iyi günleriniz daha. Durun bakalım başınıza ne işler açılacak.
Oo, vallahi beni hiç ırgalamaz. Ben hatuna çektim zılgıtı. Bir daha gitmeye kalkarsa yolarım saçlarını.
Ee, helal kazak Musti.
Ee.
Ben de izin vermiyorum.
Beyler niye biraz daha modern bakmıyorsunuz olaya? Hangi çağdayız? Bırakın geri kafalı canım.
Bırak ya, modernlik taslama bize. O gün karını gördüğünde gözlerin gözlük camından fırlayacaktı neredeyse.
O hayranlığımın ifadesiydi.
Aman sevsinler.
Aa, hanımlar geliyor.
Merhabalar.
Merhaba.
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 Ne o? Alışverişe mi çıktınız?
Yok canım, kuaföre gidiyoruz.
Biraz para verir misin?
Kusura bakma Selami. Kızdığını biliyorum ama e, arkadaşları kıramadım.
Kızmak mı? Ne kızması canım? Her kadının ihtiyacı. <laughs> Bu kadar versem yeter mi?
Ee, hadi sene Mustafa.
Ee, ama canım siz böyle zırt pırt gitmek şart mı?
Şart olmasa gitmezdik herhalde. Yosun maskesini kaçırmak istemiyorum.
Ne maskesi?
Yosun maskesi canım. Kamuran Fransa'dan getirtmiş.
Ha iyi iyi.
Ha öyle desenize iyi hadi. O zaman gidin tabii gidin Hadi.
hadi. Kızlar.
Hadi gidin gidin. Gidin de güzelleşin.
Bu iş hep Şule sarıyor başımıza. Ha?
Neyi sarıyormuşum başınıza?
Merhaba Şule Hanım. Biz de şey diyorduk.
Ne diyordunuz?
Aa ne iyi etti de bu kuaförü açtı diyorduk.
Ya, evet. Ben şahsen böyle girişimlerin desteklenmesine yanayım.
Tabii tabii. Neme lazım.
Aa.
İyi oldu.
İyi de laf mı? Harika oldu harika.
Ne mutlu bize.
Vallahi vizyon sahibisiniz Şule Hanım.
İyi iyi. Beğendiğinize sevindim. Şimdi huzurlarınızda açıklıyorum. Yakında bir kondisyon ve zayıflama salonu açıyoruz. Musti de şeref konuğum olacak.
O şeref bana ait Şule Hanım.
Allah.
Yakın zamanda seni tığ gibi delikanlı yapacağız.
Sağ olun Şule Hanım. Ömür boyu minnettar kalırım.
Tabii.
Sıradaki atsın. Tamam. Tekrar. Bir dakika çocuklar. Ece gelsene şöyle. Bak böyle bileğini kıvır. Bileğinin gücüyle fırlat topu.
Böyle.
Kolunla ya da bütün gövdenle değil.
Anladım.
Dene bakalım. Dur hemen atma. Parmaklarını şöyle yerleştir. Topa hakim olduğunu hisset.
Böyle mi?
Evet, çok güzel. Unutma bilekten. Evet.
Olabildiğince geniş bir davetli topluluğu oluşturmalıyız.
Bununla ilgili bir çalışma yapmıştık zaten. Adres listemiz hazır.
Çeşitli meslek kuruluşları, sonra kamuoyunda etkili olan Lions, Rotary gibi kulüpler.
TÜSİAD.
TÜSİAD'ın böyle bir etkinliği var mı?
Bir dakika, bir dakika. Ne ilgisi var bunların?
Bu konuda karar vermiştik sanırım. Yani projeyi geniş bir kesimin desteğine açmak için karar verdik.
Evet, doğru ama bunun için para babalarına avuç açmamız gerekmiyor.
Öyle bir şey yapmıyoruz Arzu Hanım.
Peki öyleyse niye davet ediliyorlar?
Çünkü para onlarda.
Yani şimdi fakir çocuklarla ilgili bu projeyi zenginlerin paralarına ve etkinliklerine bağlıyoruz, öyle mi?
Hayır, sadece onlarla değil. Hem bu kadar büyük paralara ihtiyacım varken onlardan gelecek olan desteğin ne sakıncası var?
Şöyle bir sakıncası var. Bu işi onlara bırakırsanız projeyi yalayıp yutarlar. Yani elinize verirseniz kolunuzu kurtaramazsınız.
Arzu Hanım.
Ama isterseniz karar verelim ve projeyi onlara satalım.
Ya da tam tersini yapalım. Sadece halka gidelim. Parası olmadığı için çocuğunu tedavi ettiremeyen, ay sonunu getiremeyen, yüzde on zam için haftalarca grevde olan işçilere gidelim. Onlardan isteyelim bu projenin parasını.
Lütfen bir dakika dinler misiniz?
Oho, biz böyle bir yere varamayız.
Neyi tartışıyoruz? iki yüz milyara aşkın bir paraya ihtiyacımız var.
En az.
Ortada ne para var ne de henüz vermeye istekliler.
İyi de bu bir ilke meselesi.
Kaygılarınızı anlıyorum Arzu Hanım. Katılıyorum da. Sermaye kesimi elbette kimsenin kara kaşı kara gözü için elini cebine atmaz. Kendilerini ön plana çıkarmak, verdikleri her kuruşun reklama dönüşmesini isteyeceklerdir.
Ben de bunu söylüyorum. Bunun için karşı çıkıyorum.
Ama biz de her şeyi onlara bırakacak değiliz. İlkeleri baştan belirleriz. Kurtlar sofrasına oturduğumuzu da aklımızdan çıkarmayız. Üstelik şunu düşünüyorum. Zenginler Kulübü'nün kapısını çaldığımızda şu olmayacaktır. Aman bu ne müthiş proje. Çocuklarımız nihayet kurtulacak. Alın size para. Bu olmayacaktır. Para bulmak için çok savaşacağız. Onun için de şimdiden tartışmak boş ve anlamsız geliyor bana.
Bir dakika. Dünya Bankası'na gitmemiz sorun olmadı da bu mesele niye sorun oluyor anlamıyorum doğrusu.
Ben derdimi anlatamıyorum.
Biraz makul ol Arzu. Devlet sadece arsayı veriyor. Ya gerisi?
Kusura bakmayın. Size katılmıyorum. Eğer bu vakıf Zenginler Kulübü'ne avuç açacaksa ben yokum.
Ben konuşurum onunla, sakinleşir. Neyse, biz işimize bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci önemli konu para kadar bu projede çalışacak gönüllü sayısı. Çok insana ihtiyacımız var. Çevrenizde ne kadar insan varsa davet edin. Ama sadece çaylar şirketten, o kadar.
Ya keşke beni de alsaydınız be Fiko.
Vakit mi vardı? Apar topar gittik zaten. Olan Meryem ne oldu?
Vadesi dolmuş işte Fiko. Elden ne gelir? Belki de toprak çekti kadıncağız ha. Oo merhaba Yusuf amca, hoş geldiniz, buyurun. Gel.
Al bakalım. Hadi,
E, başın sağ olsun dede.
Sağ ol uşağım. Dostlar sağ olsun.
Uy uy uy, kopuyor bacaklarım.
Çektiklerine değmiyor baba. Bırak artık şu işi.
Doğru değilsin evlat. Sabah beri on tane bile satamadık.
Satamazsın tabii. Burnunun dikine gidiyorsun. Üsküdar'da bankanın önünde duracaktık. Tekahütler maaş alıydı.
Etme baba da. Orası başkasının yeri.
Hem emekliler karnını zor doyuruyor dede. Bilete nasıl para versin?
Ha ben de onu diyorum.
Of Meryem'im of.
Ne dedin Yakup dede?
Hiç hiç.
Selam Nihat Bey.
Oo merhaba, hoş geldiniz. Garsonumuz dışarıda, ben yardımcı olayım, buyurun.
Çok makbule geçer. Bir çay alabilir miyim?
Tabii.
Merhaba.
Bu tuhaf adam da kimdir?
Merhaba.
Berber. Buralarda yeni.
Dükkanı nerededir?
Ne o? Sakalını mı boyatacaksın baba? Adam kadın berberi da.
Öyle desenize.
Çıkıp biraz hava alayım dedim.
İyi ettiniz.
Kadın, kadın, kadın. Allah seni inandırsın. Bazen tavuk kümesindeymişim gibi geliyor bana.
Buyurun.
Zahmet oldu. A dur dur. Eline bakabilir miyim?
Efendim?
Ne kadar biçimli ellerim var. Bunlar sanatçı parmakları. Ama tırnakların çok bakımsız. Bir ara orada manikür yapalım.
Manikür mü?
Tabii. Çok iyi bir kızım var. Hatta kendim de yapabilirim. Böyle şeyleri ihmal etmemek lazım.
E, boş ver kalsın. <laughs> Manikürmüş. Allah manikür falan diyor ya, kafayı mı yemiş bu herif ya?
Bakayım lan ellerine, sanatçı eli nasıl oluyormuş bir de biz görelim bakalım.
Fiko tepeme attırma lan. Eyvah gene geliyor.
İyi günler. Milli piyango biletiniz kaldı mı?
Oho tonla.
İyi, şansımı deneyeyim. Hadi sen çek.
Yok kardeşim, beni karıştırma. Zaten benim talim yok, hiçbir şey çıkmaz.
Hadi ama sen çekmezsen almam.
Hayda.
Nazlanma ne hatta. Zaten işler kesat gidiyor. Çek.
Heh.
Mersi.
Aa, acayip herif.
Dur Fiko be, dur be.
Şeyi de anlatsana.
Neyi?
Tetris'te nasıl rekor kırdın?
Saçmalama, boş ver.
Anlat Emre.
Emre'nin iki Fender gitarı var.
Hayır, bir Fender bir Gibson.
Bir gün bize de çalar mısın?
Çalarım.
Ben de ders almak istiyorum zaten.
Ben sana ders veririm.
Biraz gelsene Ece.
Konuşuyorum.
Görüyorsun, konuşuyoruz.
Ece. Ece gel dedim Ece.
Bırak kolumu.
Rahat bırak kızı, gelmek istemiyor.
Sana ne be, sen ne karışıyorsun?
Karışmıyorum, sadece gelmek istemiyor. Zorbalık yapma.
Bana baksana lan şimdi seni.
Ya o ne ayıp konuşmalar bunlar.
Alim yapma.
Çekil şuradan Ece. Senin iyi bir dayağa ihtiyacın var herhalde.
Oo sinirli Ayşin, çok korkuttun beni.
Alim çok ayıp.
Kır şunun kolunu.
Bana bak sümüklü, sen git kumda yaşıtlarınla oyna. Daha küçüksün. Sakın bana bulaşma. Bir daha sefere çok kötü yaparım. Dua et Ece'ye.
Beğendin mi yaptığını? Kendini herkese rezil ettin işte.
Alo Sinan? Alo. Hah, hatta bir kesiklik oldu da. Nasılsın? İyiyim ben de. Ee, şey için aradım, vakfın çalışmaları ilerliyor. Destek olacak kuruluşlar konusunda yardım ederim demiştin. Sen bize isimleri, adresleri temin edersen biz doğrudan da temas... Efendim? Gelirken mi? Aa, sen ne diyorsun? Ha, benim için buralara gelmene gerek yok. Çok iyiyim, merak etme. Tedaviyi düzenli olarak sürdürüyorum. Tahliller yapılıyor, her şey. Hayır, hayır saçmalama. Elindeki projenin kariyerin için ne kadar önemli olduğunu ikimiz de biliyoruz. Hayır dedim, gelmeni istemiyorum. Sen o listeyi bize faksla yeter. <laughs> Canım, kendimi iyi hissetmesem böyle şeylerin peşinde koşabilir miyim? Elbette dikkat ediyorum. Tamam, tabii ararım. Ama merak etme. İşler yolunda, doktorum da çok iyi. Şimdi kapatıyorum, yoksa bu konuşma abime bir servet yazacak. Tamam ben de, hoşça kal. Abi, <laughs> geldiğini duymadım.
Ben e, e, konuşuyordun da... E, nedir bu doktor hastalık mevzuları?
Şimdi de sen başlama lütfen. Sinan'ın ne kadar kuruntulu olduğunu bilirsin. Yani öyledir. Basit bir soğuk algınlığı, hepsi bu.
Yani nasıl soğuk algınlığı? Tahliller falan ne oluyor peki ha?
Ha o, o ayrı. Hafif bir kansızlık var dediler, onun için.
Hmm. Yani iyisin.
Yani turp gibiyim.
İyi.
<laughs> Vitaminlerimi alıyorum.
Hı hı.
Yemeğime, uykuma da dikkat ediyorum. Merak edecek hiçbir şey yok.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel New York ziyaretinden memnun döndü. Amerikan Başkanı'nın dünya liderleri onuruna verdiği yemekte şeref masasını Butros Gali ve Bill Clinton'la paylaşan Demirel, Türkiye'nin dünya politika sahnesinde hatırı sayılır bir ülke olduğunun bir kez daha kanıtlandığını düşünüyor.
Nasıl geçti toplantınız?
Tartışma çıktı. Bir iki fikir ayrılığı.
Demirel, Esenboğa Havaalanı'nda düzenlediği basın toplantısında New York'taki yoğun temaslarının bilançosunu aktardı.
Hepsi düzelecek. Bir arada kalmaya mecburuz. Çetin bir iş çünkü.
Demirel, New York'tan iki somut sonuçla
Gönüllüler lazım bize.
E, Musti'ye mi söyleyeyim yoksa Selami'ye mi?
dönmüştü. Bunlardan biri Balkanların anahtarını Türkiye'ye veren ve Roma'yı İstanbul'a bağlayacak otoyol projesinin hayata geçmesi.
Canım bizimkiler beceremezler böyle işleri. Büsbütün ayak bağı olurlar.
Doğu-Batı Koridoru adı verilen bu projeyi yıllardır savunan Türkiye böylece dev bir adım atmış oldu.
Yalnız bu arada bir tek düşünebildiğim Deniz var.
Demirel New York'ta Arnavutluk,
Ne?
E, Deniz'den başkası gelmiyor aklıma.
Makedonya ve Bulgaristan liderleriyle bir araya gelerek bir deklarasyon imzaladı.
Ne oldu, yalan mı? Okumuş. Aklı başında.
Projeye daha sonra İtalya
Kutlamaları yaklaşık yüz seksen ülke liderini bir araya getirdi.
Öğretmen, tam aradığımız insan. Ne oldu, nereye?
Ama bunlar arasında en önemli buluşma şüphesiz
Odama.
Bu biletçilik işi bana göre değil. Yetti artık, bırakacağım.
Hep öyle değilsin ama bırakıp ettiğin yok.
Al canım.
Canım istemiyor babaanne, benimkileri de Mine'ye ver.
Sen?
Senin canın da bugünlerde hiçbir şey istemiyor. En çok da ders çalışmak istemiyor. Böyle üniversite öğrencisi mi olur?
Hadi bir iki tane al kızım.
İstemiyorum dedim ya.
Ben de istemiyorum. Sanki kebap kestane yiyecek bir iş vardır. Heh. Şunları haşlayın diyorum, bir türlü laf dinletemiyorum.
Ama haşladığım zaman da neden sobada yapmadın diyorsun baba. Seni de bir türlü anlamıyorum.
Anlamayacak ne var? Huysuz işte.
Baba.
Bekle, bir şey söyleme. Ben bu evde her şeyi anlıyorum. Bu baba deyiş tarzı var ya, arkasından para lazım diye gelir. Söyle bakalım, defterin mi bitti? Sulu boya mı alacaksın? Pergel mi? Bu sefer ne?
Hiçbiri değil. Temsil için kıyafet alınacak. Okuldan bir milyon lira istediler.
Aa, bir milyon mu? Çıldırmış bunlar ya. Daha neler? Bir milyon. Daha ne? Sanki profesyonel tiyatro.
Abimle eşofmanlarına gelince hemen aldın değil mi? Vermezsen verme.
Dur kızım dur. Öyle demedim. Elbette vereceğim. Yani birden şaşırdım o kadar.
Bir Emre belası eksikti sanki başımda. Görecek ama gününü adi herif. Asıl kabahat Ece'de tabii. Resmen sapıttı. Sırnaşıyor düpedüz. Ne yapacağım ben bu kızla? O kendini beğenmiş herifle nasıl başa çıkacağım? Ne halt edeceğim? Rezil etti beni sınıfa. Ah baba, yanımda olsan da akıl versen bana. Of baba. Of.
Gene babamdan habersiz gittin ha.
Hı hı.
Ne oldu peki?
Hiçbir şey. Oraya kaydolmam imkansız. Çok para istiyorlar. Babamı razı etsem bile mümkün değil. Gördün, demin bir milyonu duyunca perişan oldu.
Ben sana borç veririm.
Sen mi? <laughs> Boş versene.
Vallahi veririm. Geçen bayramdan beri biriktiriyorum. Kumbaram tıklım tıkış dolu.
Kaç para lazım biliyor musun sen?
Bilmem kaç para?
Tam yirmi beş milyon.
yirmi beş milyon mu?
Yavaş olsana, deli misin?
yirmi beş milyona?
Üstelik bu sadece peşinat.
Evdeki herkesten toplasan çıkmaz bu kadar para. N- ne yapacaksın peki?
Bence de. Bilmiyorum. Bir bilsem.
Her tarafına sinmiş hamur kokusu. Şu haline bak, ekşi ekşi kokuyorsun.
Yavaş. Ya yavaş be Nurten, yavaş. Bütün derimi yüzdün ya.
Yüzülsün, sen de çok. Şu haline bak, su aygırı gibisin maşallah.
Bana bak, benim tepemin tasını attırma.
Sus konuşma Mustafa, her tarafın bıngıl bıngıl. Canım burnumdan bezdi. Halı yıkamak seni yıkamaktan daha kolay valla.
Bana bak, senin dilin eskiden bu kadar uzun değildi.
Sen de eskiden yüz elli kilo değildin. kırk yılın başı bir yosun maskesi yaptıracağız. Parayı nazlana nazlana veriyorsun.
Yandım ana, vallahi yandım.
Sus, yoksa sıcağı sonuna kadar açarım. Söyle bakalım, bir daha beni berbere göndermezlik yapacak mısın?
Cehennemin dibine git. Yandım anam. Ah. Ah, tam ne zaman istersen git, bana ne? Bana ne be?
Aslan Mustafa'm, yakışıklı balinam benim. Oo, canım benim.
Ee?
Artık dersten falan kaçmak yok. Anladın mı? Tamam mı?
Tamam Sermet amca. Günaydın Sermet amca.
Günaydın.
Günaydın Alişan. Günaydın.
Alişan sana emanet. Konuştuklarımızı sakın unutma. Mine ablanı da üzme.
Ortadan kaybolmak yok. Ders aralarında gelip beni bulacaksın. Beni dinliyor musun? Dinlerim Mine abla.
Bu haftaki kompozisyon ödevinizin konusu oldukça kolay. Herkes sınıftan bir arkadaşını seçecek ve adını vermeden onu betimleyecek. Ve biz de o kişinin kim olduğunu anlamaya çalışacağız. Ne kadar iyi tanımlarsanız, ne kadar yaratıcı olursanız o kadar yüksek not alacaksınız.
Sus, yemin edeceksen istemem. Ağzından bir yalan çıkabileceğini bir dakika düşünsem o dakika çıldırırım.
Ah bilsen.
Ah bilsen seni gözüm nasıl görüyor?
Ben geldim Mine abla.
Yüzüne baktıkça... İyi sen de dinle o zaman.
Yok ben giderim.
Nereye?
Şey...
İyi çabuk git gel o zaman, bekliyorum. Biraz da sen şu şaşırdığın yer vardı ya, ecdadım diye başlıyor hani.
Ecdadımdan kırk iki şehit adı bilirim.
Peki niye ayrılıyor ortaklarınız?
Daha büyük bir yere taşınıyorlar. Ben burada kalmak istedim. Aslında işlerde iki yıldır gayet iyiydi.
Neyse kısmet bizdeymiş.
Altından kalkarız inşallah.
Tabii kalkarız. Bunda korkacak bir şey yok. Evde yaptığınızı burada devam ettireceğiz.
Yo tamam, benim aklım yattı.
Yapacağımız masraf bir buzdolabı ve birkaç masa ilavesi. Buzdolabı kiracılarındı.
Aa, kolay buluruz.
Eh, o zaman hayırlı olsun. Gelin size bir de üst katı göstereyim.
Ya yenge, şu Musti'nin boğazını biraz frenle. Daha az mı yemek yapacaksan, ne yapacaksan? Ya adam balon olup uçacak yakında be.
Aman Cevdet abi, ben de söylüyorum ama dinliyor mu sanki? Ömrümün yarısı mutfakta geçiyor, yaranamıyorum. Aç bıraktın beni diye homurdanıp duruyor.
<laughs> Hadi bu da benden. Belki keser iştahını biraz. Ona ancak tadımlık ya, neyse. Bereket versin hanımlar, bereket versin. Güle güle, güle güle.
Ay bu kadar alışveriş yeter artık. Hadi Kamuran'a gidelim.
Evde dünya kadar işim var. Bizimki açacak yine bayrakları.
Aman canım ne korkuyorsunuz? Yüz verdikçe astarını istiyorlar.
Yosun maskesi her gün tekrarlanmalıymış. Acaba o makine ne zaman gelecek?
Ne makinesi?
Ay hani canım fırın gibi bir şey içine girip kızarıyorsun ya.
Solaryum, solaryum.
Ha.
So, so, ne akıllısın kız. Vallahi benim bir türlü aklıma gelmiyor.
Ciddi görünmeye çalışır ama dudakları oynamaya başladıysa bilin ki bir şeytanlık düşünüyor. İşte bu benim arkadaşım.
Teşekkürler. Tanıdınız mı bu arkadaşınızı? Gerçekten iyi yazılmıştı. Evet, Alim Aksu.
Dinliyoruz.
Bazıları, bazıları doğuştan şanslıdır. İlk günden başlayarak kendilerini güzellikler içinde bulurlar. Evleri güzeldir. Giysileri, oyuncakları, eşyaları, kitapları, okul çantaları güzeldir. Davranışları başkalarından farklıdır. Sizinle aynı dili konuşsalar da değişik sözcükler kullanırlar. Bakışları, yürüyüşleri ve hatta oturup kalkışlarıyla bile beğeni toplarlar. Sizden daha iyi eğitim görmüşlerdir. Paylaşmak istediğiniz her heyecanı önceden yaşamış, anlatmak istediğiniz her şeyi zaten biliyorlardır. Onları şaşırtmanın olanaksızlığını çabuk anlarsınız. Çevreleri hep hayranlarıyla kuşatılmıştır. Onlara baktıkça belli belirsiz bir kıskançlık, yani bir güvensizlik kaplamaya başlar içinizi. Sıradan biri olduğunuzu düşünür ve hatta sizi yetiştirip bugünlere kadar getiren kişilere bile kızgınlık duyarsınız. Onunki gibi bir aileniz olmadığı için talihinize küsersiniz. Farklıdır işte. Kendini kaptırmaz, duygulanmaz, öfkelenmez. Sevinçten taklalar atmaz, üzüntüden gözleri yaşarmaz. Perdede gördüğünüz bir film kahramanıdır sanki o. Oradan aşağı inip sıradan insanların arasına karışmak bile istemez. Çünkü onların arasına karışınca sıradan biri olduğunun meydana çıkacağından korkar. Güçlüdür ve kuvvetlidir ve yakışıklıdır ve kızların yüreğini hoplatır. Taraftarları vardır, yağcıları vardır, yalakaları vardır. Onlarla beslenir, sürüye girmeyenleri korkutur, sindirir, acıtır. Dili alaycıdır ve insanı en çaresiz anında bile sokuverir. Onu tanıdığıma seviniyorum aslında. Hiç duygulanmadan şiir okumanın, heyecanlanmadan basket oynamanın, yüreği titremeden sevgiden söz etmenin ve en önemlisi hiçbir çaba sarf etmeden bu kadar şeye sahip olmanın mümkün olduğunu başka nasıl öğrenebilirdim? Ona her şey için teşekkür ediyorum.
Evet, hayli ağır ama itiraf etmeliyim ki güzel bir kompozisyon. Bu arkadaşınızın kim olduğunu sormayacağım. Teşekkürler Halim, yerine oturabilirsin.